Herkese merhabalar canım arkadaşlarım. Bugün sizlerle birlikte minişler barınakta çekiyoruz. İyi seyirler, iyi eğlenceler. Of. Of. Hiç kimse gelmiyor. Ne yapacağım ben? Bu anlarda çok üzülüyorum. Hiç gelmiyor hiç kimse. Ay, burada kalıyorlar hep. Ne yapsam, ne yapsam, biraz bekleyeyim, belki gelirler. Abi müşteri. Merhabalar. Merhaba efendim. Hoş geldiniz. Hoş bulduk. Ne tür bir hayvan aramaktasınız? Yani ben yavru kedi arıyorum. Peki iki tane var. Beni takip edin lütfen. Peki. Bakın bir tane şu kedimiz. Bir de şurada kedimiz. Hangisini isterseniz onu seçebilirsiniz. Hmm. Ben şu kediyi sevdim. Şu kediyi almak istiyorum. Şu ortadaki kediyi. Peki. Vereyim. Ben onu hemen aşısını yapıp getiriyorum. Peki. Burada bekleyin isterseniz. Kediciğimizi şuraya koyalım. Evet. Şimdi iğnesini yapalım kediciğimizin. Evet, yaptık. Bu kadar düşecek. İşte şunu vereyim. Yavru kedilerimizi buraya koyuyoruz. Yavru hayvanlarımızı. Peki teşekkürler. İğnenin fiyatı kaç bin liradır? Yani biliyorsunuz ki biz barınak olduğumuz için yani hayvanımıza para almıyoruz minişe. Ve sadece aşıya para alıyoruz. Aşı da beş bin iki bu. Peki tamam. Buyurun. Teşekkürler. İyi işler. Küçük kediciğimiz gitti. Ona da inşallah iyi bakar. Onu çok seviyordum ben çünkü.
Neyse. Bakalım başka müşteri gelecek mi? Barınak genelde çok hayvan gelmiyor. Pet shop'a geliyorlar genelde ama bence barınak daha iyi. Ama pet shop'ta bakımları yapıldığı için ona gidiyorlar. Neyse. Aa, müşteri daha geliyor. Merhaba. Merhabalar efendim. Nasıl yardımcı olabilirim? Ben açıkçası bir adet ben köpek arıyorum. Peki köpeklerimiz burada. İstediğinizi alabilirsiniz. Büyük arıyorsunuz değil mi? Evet. Bakın bunlar. İstediğinizi seçebilirsiniz. Hmm, çok şirin. Ay düştüm. Hangisini alsam acaba? Ben sanırım şunu alacağım. Ya da yok, şunu mu alsam? Hangisini alsam? Sanırım ben şu Dalmaçyalı köpeği alacağım. Peki. Ben alayım. Gel bakalım küçük. İğnesini burada yaptırmak ister misiniz yoksa başka bir yerde yaptırmak istiyor musunuz? Yok, ben burada yaptırayım. Peki. Gel bakalım küçük köpecik. Seni şuraya koyalım. Korkma, bir şey yapmayacağım. Ay, ben de burada bekleyeyim bari biraz. Of, çok yoruldum. Ay siz de çok şirinsiniz ama sizi seçmedim. Eğer bir daha hayvan almaya gelirsem size, sizlerden bir tanesini daha alacağım, merak etmeyin. Evet, gel bakalım küçük köpekçik. Bunun e, büyük hayvanlarımız için kafeslerimiz yok çünkü kafes koyamıyoruz. E, siz elinize götürebilirsiniz. Peki tamam, teşekkürler. Ay kaç mı ki bu acaba? Ay. Kime dur. Ee, iğnenin fiyatı beş bin kibble. Yani buyurun. Yine bekleriz. Heh. Miniş gitti. Kervanımız gitti. Merhaba. Merhaba, hoş geldiniz. Merhaba, ben kedi arıyordum büyük. Peki. Şu taraf.
Kedilerimizin hepsi burada. Ay düştüm. İstediğinizi seçebilirsiniz. Hmm, şu ortadaki kedi güzelmiş ama sanırım ben şunu alacağım. Peki iğnesini burada yaptırmak ister misiniz? Yok, ben iğnesini başka bir yerde yaptıracağım. Peki. Veterinerde yaptırmayı tercih ediyorum. Peki siz bilirsiniz. Ee, kediler falan için kafesimiz yok ama isterseniz evinize götürebilirsiniz. Peki. Bir para ödüyor muyum? Hayır, barınakta olduğunuz için bir tek aşıya para alınıyor burada. Siz aşı yaptırmadığınız için burada bir para değil. Peki, iyi günler, iyi günler. Ah, işin bitmesine çok az kaldı. Ama bugün çok müşteri geldi. Kardeşim bak şimdi. Ben onu almayacağım, tamam mı? Hayır, bence köpek almalıyız. Hayır ya, yavru hayvan almalıyız. Tamam, yavru köpek alalım. Hayır. Hoş geldiniz. Hoş bulduk. Hoş bulduk. Ne istiyorsunuz? Biz yavru hayvanlardan alacağız. Yavru köpek alacağız. Hayır, yavru köpek almayacağız. Ne olur ya. Bakalım, eğer şirinse alırız. Peki, beni takip edin lütfen. Köpek, köpeklerimizden sadece bir tane var. Ne? Ay ben de geleyim. Aa, beni düşürdün. Pardon. Bakın köpeğimiz şu. Bakın şurada. Hmm, çok şirin. Bak bunu, bu köpek çok şirinmiş gerçekten. Bunu alabiliriz. Normalde onun yerine kedi falan almak istiyordum ben ama bu köpekçik gerçekten çok şirinmiş. Tamam. Biz bu köpeği alalım. Peki. Ay dursun, düşmeyin. Şu kediciyi de düşürdük. Hemen yerine koyalım. İyi günler arkadaşlar. Aşıyı burada mı yaptırmak istersiniz yoksa başka bir yerde mi? Biz burada yaptıralım. Peki. Küçük köpecik. Bak ben sana demiştim. Köpekler çok şirindir diye. Ya genelde gördüğüm köpeklerde beni genelde ısırırlar. O yüzden istemiyorum. Ama bak yani bu yavru zaten. Yavru köpek niye, niye ısıracak? Hem sana alışmış olacak büyüdüğünde. Ama nerede sana ısıracak? Niye ısırsınlar ki?
Haklısın galiba. Ben de işte o yüzden şey işte kabul ettim. Tamam hadi. Getirdim efendim köpeğinizi. Köpeğiniz için hemen yuvaya getiriyorum. Ben alayım. Ay pardon. Bugün çok sıkarım. Önemli değil. Borcumuz kaç mini kibble? Borcunuz beş mini kibble. Buyurun. Günler, iyi günler. Günler. Gel kardeşim. Gidiyorum. Ah. Neyse, şimdi artık iş yerini kapatabilirim. Bu, sizi burada bırakmayacağım. Biraz sonra e, başka bir çalışan gelecek, size bakacak. Merak etmeyin. Benim için bu kadardı. Tıkıt tıkıt tıkıt. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Beğendiyseniz beğen butonuna basmayı unutmayın ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Yorumlarınızı bekliyorum. Hoşça kalın.